Merhaba dostlar, AFAD, Kızılay, Ahpab, bu kurumları eleştireceğim. Konuya başlamadan önce, bu ülke hepimizin toprağıdır. Bu ülkede bizi birbirimize düşüren kişiliksiz herifler bulunuyor. Oy uğruna, ideolojileri uğruna, ülkeyi labirente çevirmeye çalışıyorlar. Hazreti Nuh'un gemisinde yelken aldık, bu gemi batarsa Türkiye batacak. Bu gemiyi batırmak için ülkede çabalayanlar var, bu konuya da değineceğim. A partisini bir kenara bırakın, B partisini de bir kenara bırakın. Bizim ölçümüz Türkiye'nin toprak bütünlüğüne faydalı mı zararlı mı ölçümüz hep böyle olsun. Mesela bir tane adam çıkıp Konya şehrini parçalayacağım demekte. Daha iki hafta önce yaşandı, mesela bir tane daha adam İzmir bağımsız bir devlet olup kendi bayrağı olacak dedi, bu olay da üç hafta önce yaşandı. Mesela bir tane adam daha çıktı, Türkiye'yi özerk devletlere böleceğiz dedi. Bu olay da altı hafta önce yaşandı, bir tane daha adam çıktı dedi ki, Avrupa yerel yönetim özerklik şartlarını getireceğiz dedi. Bu olay da on üç hafta önce yaşandı, dostlar, ülkenin toprak bütünlüğünü hedef alanlar Türk ve Müslüman olamaz, az önce dediğim gibi, Hazreti Nuh'un gemisinde birlikte yelken aldık. Bu gemi de bizim, bu ülkede bizim, vatan ve Türkiye'nin bütünlüğü demişken sizlere birkaç tane hatıra anlatacağım. Osmanlı padişahı kardeşini neden öldürdü biliyor musunuz? Çünkü abisine karşı silahlanıp Osmanlı Devleti'ni kargaşaya sokup iç savaş çıkarmasın diye Osmanlı padişahı kardeşini öldürdü. Peki, soruyorum hanginiz ülke ve vatan ayrıca Türkiye'nin toprak bütünlüğü için kardeşini öldürür, soruyorum hanginiz bu fedakarlığı yapar? Cevap veriyorum hiçbiriniz, bu ülkeyi biz böyle kazandık. Aç karın ile savaştık, cephelerde çekirge, kuru ekmek yedik de bu ülkeyi kurduk, toprak bütünlüğünü korumaya çalıştık. Canımızla malımızla çabaladık, AFAD, Kızılay, Ahpab. Bu üç kurum Türkiye için önemli ama bu üç kurumu birbirine düşman edenler var. İster Fox T V isterse de Halk T V veya A Haber, belki de T R T T V, bu kanallar ülkeyi birbirine düşürme derdinde ise tepkinizi koyun. Ülkeyi birbirine düşürmeye fırsat ve zemin vermeyin. Aynı şekilde bu kanallar ülkeyi parçalama bölme derdinde ise de izin vermeyin. İzin verirseniz siz de kafirlerden olursunuz, Türkiye Cumhuriyeti'ni ancak kafirler böler. yüz yaşındaki kırmızı kurtu parçalamaya izin vermeyin. on beş Temmuz gecesinde ve Gezi Parkı gecesinde yüz yaşındaki kırmızı kurtu parçalamaya çalıştılar. Ama kırmızı kurt, Müslüman Türk diyerek Amerika kartalına ve Kürt keçisine pençeyi çizdi. Kızılay çadırları sattı iddiası, dostlar o çadırlar ve paralar depremzede halka gidiyor. Satılan çadır depremzede halkına gidiyor, alınan para da tekrar depremzede halkına gidecek. Çadırlar yaparak veya Kızılay'ın güçlenmesiyle, kısacası bu yaşanmış olayı büyük bir kavga olarak gösteren haber kanalları ülkeyi birbirine düşürme derdinde olanlardır. Dostlar izin vermeyin, ortada bir fitne var, o fitne elbet siz izin vererek bir gün büyüyüp ülkeyi parçalayabilir. Olmaz sanarsınız ama olmaz denilen her şey oldu, maalesef Türkiye İslam Cumhuriyeti'ni bölmek çok kolaydır.
Dünyanın en güçlü ilk üç devleti Amerika, Rusya, İngiltere. Bu üç devlet parça parça olmuş durumdadır, onlardan örnek verdim. Mesela Amerika, Texas, yine tekrar İngiltere, İskoçya, mesela Rusya, Çeçenistan gibi, Türkiye İslam Cumhuriyeti'ni bölmek de çok kolaydır. Aklınızı başınıza alın, yoksa yatacak yeriniz, yiyecek ekmeğiniz olmaz. Ülke şereftir, ülke namustur, ülke sevgilindir, ülke kalbindir, ülke yaşama sebebindir. Yukarıda saydığım kanalların ülkeyi bölmesine izin vermeyin, kanalımıza abone olabilirsiniz. Yine görüşmek üzere. Ayrıca yorumunu merak ediyorum. Son olarak eklemek istediğim bir şey var dostlar, Kadir Mısıroğlu'nun dediği gibi, muhabbette freni olmayanın varacağı yer putçuluktur. Görüşmek üzere.